Selamlar, Yeni Nesil Köylü kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Emre. Daha önceki videomda, ilk videomda bahsettiğim gibi Çanakkale Ezine Bozköy'de ikinci ev olarak kullandığımız bir hanemiz, bir yerimiz var. Burayı daha çok yazın olabildiğince her hafta sonu kullanmaya gayret gösteriyoruz. Ama tabii kışın işte hava şartları, işte ufaklığın sıpanın evde durmaması, sürekli dışarı çıkması sebebiyle bu kış biraz aksattık. Ve aksatınca ne yazık ki karşılaştığımız tablo tam olarak şu. Aksattığımızda karşılaştığımız tablo tam olarak bu. Köyde yaşamın her daim bitmeyen problemlerinden biri yabani otlarla mücadele. İşte keza bahçenin hali de bu şekilde. Yabani otları bertaraf etmek öylesine zor, öylesine meşakkatli ki. Yani şurası işte bizim işte çiçeklik yapmak istediğimiz bir alan. İşte zakkumlarımız var. Şu su kuyusunu arkadaşımla beraber yapmıştık. Onun da hikayesini anlatırım. Su kuyumuz var. Burada bir lavantamız var. Şöyle çalılarımız var burada. Çit olmasını istediğim işte çalılarımız vardı. Ama ne yazık ki kış boyu gelmediğimiz için otlar aldı başını gitti. İşte 3-4 yıl, 4 yıldır buradayız. Yani her sene buradaki otları yolmakla, ilaçlamakla ömür bitti ya <laughs> öyle söyleyeyim. Zahmetli bir iş. Şimdi artık çok ciddi duruma gelmişler. Biçmekle uğraşmayacağım. Çünkü bu yaz burada farklı bir planım var. Farklı bir uygulamam olacak. Murç denilen böyle brandalı bir sistem var. Mutlaka görmüş duymuşsunuzdur. Onu uygulayacağım. Ama uygulamadan önce de bu otları buradan tekrar bertaraf etmek lazım. Onun için de ot ilacı aldım Çanakkale'den. Geçtiğimiz hafta cihazımı, işte pompamı şarja takmıştım. Şimdi gidelim o cihazı alalım. Burası da benim ardiyem. Mesela burası da apayrı bir video yapmak istediğim bir yer. Burası çapa makinemin garajıydı aslında. Ama şu an çapa makinesi yok. O da apayrı bir hikaye olacak. Burası benim ardiyem. Bir köylünün, köyde yaşayanların ihtiyaç duyduğu, duyabileceği tüm ekipmanları burada muhafaza ediyorum. İşte ahşap işi için olsun, araç yıkamak için olsun, işte ilaçlamak için olsun, elektrik tesisatı olsun, keza diğer ihtiyaç duyulacak malzemeler olsun. Hepsini burada muhafaza ediyorum. Burayı da keza kendim yaptım. Ama bugünkü mesai ortağımız bu sırt pompası. Şimdi bu ufaklığı alalım. Şuraya koyalım. Bunun bir de tabancası olacaktı.
Gel abicim sen de şuradan. İşte daimi olarak buraya gelmezseniz, köyde yaşamazsanız ya da kullandığınız malzemeleri gelişigüzel bir kenara bırakırsanız böyle dağınıklıklar oluyor. Ve kışın bunları yapmaya öylesine üşeniyorsunuz ki yaz başlangıcında her şeyi tekrar sil baştan yapmanız lazım. Şimdi sırt pompamıza suyumuzu dolduralım. İlacımızı bakalım, oranlarına bakalım. Ve en azından bu giriş taraftaki o çiçeklik dediğimiz alanın otla mücadelesini gerçekleştirelim. 16 litrelik sırt pompasına suyumu doldurdum. Yaklaşık 13-14 litre kadar doldurdum bakalım. 10 litreye geçmişim. 11-12 litre diyebiliriz. Şimdi buna Çanakkale'den tanıdığım, güvendiğim bir ziraatçıdan aldığım Herbot marka yabani otla mücadele otunu ilacını atacağım. Bakalım ne yazıyormuş burada. İşte solunma, temas vesaire gibi uyarılar var. Kullanılan bitki koruma ürününü boş ambalajın içerisine 1/4'üne kadar temiz su koyarak iyice çalkalayınız. Çalkalama suyunu ilaçlama tankına boşaltınız. Bu işlemi 3 kez tekrarlayınız. Yani bununla 4 defa kullanabiliyorsunuz ama benim otlar çok ciddi anlamda büyüdükleri için, sertleşip kalınlaştıkları için ben cömert davranacağım. Hem suyumu az koydum hem de ilacın miktarını fazla atacağım. Çünkü dediğim gibi şeyler çok ciddi boyuta ulaşmış. Artık böyle odunlaşmış, kalınlaşmışlar. Isırgan otları, yabani dikenler vesaire. Onları atacağım. Buradaki dikkat etmemiz gereken konu ne? Burada en önemli konu, eğer başka yeşillik, muhafaza etmek istediğiniz yeşillik varsa onlara bu ilacın gelmemesine dikkat etmeniz lazım. <clears throat> Çünkü bu ilacın çalışma prensibi şu. Yeşile dair her şeyi kurutmaya gücüne sahip. Tabi bu küçük otlar için geçerli olduğundan hani büyük bir ağaç var ve yaprağına geldi. Muhtemelen o alanı sadece o yaprağı kurutacaktır. Ama yine tedbirli, temkinli olmakta fayda var. Şimdi ilacın, bu içinde elimdeki ilacın neredeyse yarısını, şişenin yarısını ben boşaltacağım pompanın içerisine. Etkili olması için böyle bir işlem yapacağım. Bir hafta, önümüzdeki hafta geldiğimizde de muhtemelen sonucu almış olacağız. Yani işlemin ne kadar faydalı olduğunu göreceğiz. Sonuç alamazsak da muhtemelen yine biçme işlemine başvuracağız. Akabinde de yazında bu işlemi birkaç defa tekrarlayacağım muhtemelen. Çünkü daha yağmurlar devam ediyor, edecek de.
Birkaç defa daha tekrarlayacağım. Akabinde o hurçlama denilen brandayla kapatıp toprağın işte yağan yağmur sularının ya da sulama sistemi sularının toprağa geçmesini ama ışık görmemesi sebebiyle de ot bitmesini engelleme yöntemini uygulayacağız. Hatta aynı zamanda o brandanın üstüne, murçun üstüne peyzaj taşlarıyla güzel estetik bir görüntü de katmayı planlıyoruz bakalım. Şimdi ilacımı katıyorum. Yani nispeten yarısına yakınını kattığımı düşünüyorum. Tabii ölçülü kullanmakta fayda var ama ben bu otlardan tamamen kurtulmak istediğim için cömert olduğumu söyledim. Sırt pompalarıyla ilgili de mesela şöyle bir tecrübe edindim ben. Ne yazık ki bir önceki sırt pompamı muhafaza ederken ıslak zemin içine koymuşum ve aküsünü bozmuşum. Yine bir diğer önemli husus burada dikkat etmemiz gereken şey, ilaçlamadan sonra kutunun içerisini temizlemek gerekiyor ki ilaçlar pütürleşiyor zaman içerisinde, içeride kalan ilaçlar. O da işte pompanın içindeki filtrelere zarar verir bence. Bu da yine önemli bir husus. Hortumumuzu taktık, tabancamızı taktık. Şimdi sırt pompasını sırtıma alacağım ve bu dar alanı ilaçlayacağız bakalım.